Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün takipçilerim burada. Elisa Elisa yazıyorlar. Videodayız yazıyorum hemen. Arkadaşlar yazmayacağım, söyleyeceğim. Çünkü buluşmadayız. Videodayım. Yazdım. Şu flash'ımı da şey yapayım. Şöyle full. Buluştuk arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen yerlerinize geçin. Şu anda videodayız. Arkadaşlar yerlerine geçiyorlar. Bir şey diyeyim, görünüyor muyuz? Çok mu ışık? Tablete çok ışık oldu. Bir saniye. Bir saniye. Şu tabletin ışığını kıs kıs kıs. Böyle daha iyi görünüyor değil mi? Şimdi abone olun. Arkadaşlar videodayız. Bir saniye arkadaşlar. Videodayız. Bakın. Ay çok seviyorum. Arkadaşlar bugün R P yapacağız. Saklambaç oynayacağız. Bir sürü şey yapacağız. Abone olun, like atın. Ay fotoğraf çekeyim de. Yanlış yazdım. R P. Arkadaşlar ilk önce neyle başlayalım? Ay çok teşekkürler. Arkadaşlar ben takiplerimi <laughs> Ay hiç güleceğim yok lan. Arkadaşlar şuradaki tik var ya, tik. Beni azıcık linçliyor ama ben takmayacağım. Böyle kızları da çekeyim.
Saklambaç oynayalım mı? Saklambaç oynayalım. Şu tik beni çok linçliyor. Arkadaşlar evde oynamayalım bence ama bu sefer ben olmayayım. Ee, fotoğraf. Direkt şehirde oynayalım. Arkadaşlar şuradaki kişiyi ben çekmek istemiyorum. Şu fangısı çek çekeyim, tik istemiyorum. Tamam o zaman bekleyin. Hemen bakalım no. No on beşe gelsinler. Kim? No on dört. Arkadaşlar no on dörde gelen. Ah telefon düştü. Her buluşmanın niye telefon düşüyor anlamıyorum. Hemen şöyle. Şöyle böyle kocaman bir minarede oynayacağız. Arkadaşlar o piti piti yaptım. Arkadaşlar yalnız gerçekten yaptım. Fanlık çıktı. Şaka yaptım. Arkadaşlar bence ilk erkeklerden başlayalım. Funk olsun. Tank yazıldı ama. Tamam, video sahibi olarak tekrar ebe benim.
Evin her yeri var. Evin her yeri var, evet. Hemen saklanalım, küçülelim. Arkadaşlar ben şimdi saklanacak yer arıyorum. Şimdi hemen yukarı kat. Ah. Yukarı kat oradan değil, buradan çıkılıyor. Arkadaşlar şimdi hemen boyumuzu küçültelim. Tik görmeden. Arkadaşlar Tik beni ilk önce linçliyordu. Artık linçlemiyor. Bunu çok mutlu oldum. Burada hemen bulunurum. Hemen yukarı yukarı yukarı. Arkadaşlar saklanacak hiçbir yer yok. Çok kötü bir his. <laughs> Funk küçülürsen oraya girersin. Ah, ismimi de silmem lazım. İsmim, isim, isim. Başlıyor, başlıyor, başlıyor. Çabuk, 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 çabuk. Funk ve şey de orada. Tamam. Ee, saklan. Kız saklan çabuk. Takipçim saklan. Takipçim saklan. Saklandı mı? Bakayım şuradan. Saklan. Düştü galiba. Bulamadı, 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 bulamadı. Oh. Çok mutluyum. Bulamadı beni. Arkadaşlar kasanın içine girdim. Arkadaşlar ben öyle izlemeyin. Bakın benim izleyebileceğim yerler var. Tiki. Ama tik yok. Arkadaşlar tik görebiliyor musunuz? Tik, tik gitmiş. Oh. Beni bulamadı şu anda. Arkadaşlar şu anda çok acayip çok korkuyorum. Arkadaşlar beni burada hayatta bulamaz bence. Çünkü girdiğim yer kasanın içi. Ve beni bulması için şeyin Bakın. Beni Koray'ın yani Tikim bulması için. Neyse ben şöyle durayım da. Şöyle tablet yazda. Tikim bulması için beni kasayı soyması gerekiyor. Kasayı, kasayı soymazsa bulamaz. Pes ediyorum yalnız. Arkadaşlar şu kişiye bakmayın. Görmüş de olabilirsiniz. Neyse. <gasps> Penny oldu. Birisi Penny oldu. Penny, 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 Penny. H, G, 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 G yaz. Kuzen. Kendi evimdeyim. Buluşmadayım. Video çekiyorum. Buluşmadayım. Algılayamadım. Ah. Video çekiyorum. Buluşmadayım. İstersen gel videoya. Video çekiyorum. Buluşmadayım. İstersen gel videoya. Hepimiz çıkalım mı? Evet. Buradan iniyorlar. Arkadaşlar iki dakika videoyu durduruyorum. Geleceğim. Arkadaşlar ben tekrar geldim. Ya kuzenime yazdım da. Ne diyorlar? Ama kimse yok. Herkes aşağıya insin.
Arkadaşlar Cansu bilmiyorum. Cansu nerede acaba? Birisi daha vardı. O nerede? Aziz Allah Celle Celale. Tabletimde çok ışık var. Azıcık kıstım ama kamerada çok şey görünüyor arkadaşlar. Kamera ışığı çok galiba. Ha, arkadaşlar biraz uzaktan bakacaksınız acayip yakındaki şey. Çünkü yakın olunca. Bir kişi daha vardı. Nerede? Neyse. Evet, parti yapalım hadi. Hemen şuraya ışık. Hemen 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 hemen. Hayır, bence yolu hazırlayalım, akşam yapalım. Arkadaşlar sürekli düşüyor masa, masayı arada sırada sallıyorum çünkü. Arkadaşlar şu kız, Hello Kitty giyen kızın avatarı çok güzel. Ay niye herkes Brawl Stars oluyor? Neyse. Benim kapım mı? Benim kapımsa arkadaşlar açık. Arkadaşlar canlı yayın yapacağım birazdan. Arkadaşlar ben canlı yayındayım, hadi bay bay. Arkadaşlar canlı yayın açamıyorum çünkü ben bugün açtım. Aa, niye herkes Elisa yazıyor? Ben de onlara hemen uzun bir F yazayım. Çok da uzun olmasın.
Videoyu erken yayınlayayım. Ama böyle saat altı buçukta bitirmeyi planlıyorum veya yedide. Erken yayınlarım ama arkadaşlar haberiniz olsun, ben altı buçuk yedide videoyu bitireceğim. Tamam mı? Erken yayınlayacağım. Haberiniz olsun, altı buçukta buluşma bitecek. Fotoğraf da çektim, şu anda videodasın zaten. Arkadaşlar sürekli bu kamera düşüp düşüp duruyor. Çünkü arkasında su şişesi var. Evet, yazayım da şuna. Yani takipçime. Evet. Ay kolat olmuş, çok güzel. Yarın da o zaman aynı saatte full video çekeceğiz. Tamam, ne akım yapalım mesela? Tamam, yani arkadaşlar akım yapayım. Herkes fakir avatar yapsın. Videoya gelecek herkes, akıma katılacak herkes fakir avatar yapsın.
Şimdi fakir avatar yapayım hemen. Şimdi aksesuarlardan hırkamı çıkar. Arkadaşlar haberiniz olsun, hırkamı çıkartamıyorum. Fang ilk defa avatarını değiştirecek. Şöyle. Arkadaşlar fakir üstü hemen giyineyim şunu. Benim yerime başkası cevap verdi. Ay evet evet. Şimdi saçımı iğrenç yapacağım. Dağınık saç var mı? Olmuyor. Hah, bu saç. Arkadaşlar ben videoyu şimdi kapatıyorum tekrardan. Değişim videosu yapacağız. İzleyin. Hadi bay bay.